Coin Tery YouTube kanalından herkese selamlar. Arkadaşlar serimize tam gaz devam ediyoruz. Ancak bugünkü serimizin içeriği birazcık daha farklı. Biliyorsunuz önceki seri videolarımızda coinlerin, tokenların, projelerin hikayelerini, arka planlarını inceleyerek kendimizce yorumlar yapıp bizlere ne kadar güven verdiğini, gelecekte ne kadar yükselebileceğini, gelecekte bizlerin hangi teknolojilere vaat ettiğini inceleyerek piyasada bundan sonraki hareketleri hakkında kendi düşüncelerimizden bir yorum çıkartmaya çalışıyordum. Ancak bugünkü içeriğimiz yine kripto dünyasında bence çok önemli olan play to earn olarak geçen, yani oyun oynayarak para kazandığınız birçok uygulama var. Bu uygulamaların sizlere nasıl para kazandırdığını veya belli bir süre para kazandırmasına rağmen neden daha sonrasında bu kazandığınız miktarlar azalıyor ve bunlar piyasadan siliniyor. Çünkü ilk girdikleri zaman piyasaya bomba gibi düşüp çok ciddi etkiler yapıyorlar, çok popüler oluyorlar ancak zamanla bu popülaritelerini kaybediyorlar. Aslında bunların sebeplerini inceleyeceğiz. Dilerseniz daha fazla vakit kaybetmeden hep birlikte videomuza geçelim. Şimdi az önce videonun başında da söylemiştim arkadaşlar. Oyna kazan, play to earn. Şimdi bu oyna kazan, play to earn nedir demiştik. Şimdi bu oyna kazan, play to earn yazılımcıların veya blockchain teknolojisini kullanan insanların diğer insanların oyun eğlencesinde dikkatlerini çekerek bir şekilde bu teknolojinin içerisine sürükleyerek belli oranlarda da para kazanmalarını sağlayan sistem. Belli oran dediğime bakmayın arkadaşlar. Gerçekten çünkü çok güzel para kazanabileceğiniz bir de yöntem aslında. Çünkü projelerin en başında yakalarsanız bu her zaman için böyle oluyor. Yeni bir proje çıktığı zaman, yeni bir blockchain teknolojisiyle bir oyun çıktığında, piyasaya girdiğinde bir bomba etkisi yaratıyor ve başlarda sizlere çok güzel para kazandırıyor. Çoğunuzun duyduğu Axie Infinity oyunu var. Bu Axie Infinity oyunu kendim de bizzat oynadığım için bu örnekle başladım. Çünkü zamanında yaklaşık bundan bir sene öncesi gibi bir zamanlarda aylık on bin T L'ye varan paralar kazandırabiliyordu ve bunlar bence gerçekten o dönem için dolara bile vurduğunuzda çok ciddi paralar. Ancak zamanla Axie Infinity de piyasadan silindi. Çünkü artık eskisi kadar para kazandırmıyor. Kazandırmadığı gibi çok da eğlenceli bir oyun olmadığı için insanlar da devamında bu oyunu oynamıyor. Şimdi biz bu videomuzda aslında iki ana başlığı inceleyeceğiz. Daha doğrusu bu iki ana başlık altında biraz yorumlamaya çalışacağız. Şimdi bu Play to Earn e, uygulamalarına para nereden geliyor? Bu insanlar bir para girdisi olacak ki bizler de para kazanacağız. Bu para girdisi nereden geliyor? Nasıl uygulamanın içerisinde para birikiyor? Ve bu uygulamalarda para birikmesine rağmen, başlarda para kazanmamıza rağmen neden sürdürülebilir değil? Neden daha sonrasında bu e, popülaritelerini kaybederek piyasadan siliniyorlar? Bunları inceleyeceğiz. Şimdi öncelikle para nereden geliyor sorusuna bir cevap bulmamız gerekiyor. Çünkü paranın bir yerden gelmesi ve bu kaynağın neresi olduğunu hepimizin bilmesi bizler adına daha güvenli olacağını düşünüyorum. Birçok Play to Earn projesinin aslında temel mantığı bu. Yeni gelen kullanıcılar arkadaşlar, atıyorum on kişi bir anda oyuna giriyor ve girerken de yine Axie Infinity'den gidelim. Giderken de e, belli karakterler satın almanız gerekiyor ve bu karakterler için belli paralar ödüyorsunuz. Siz yeni kullanıcı olarak para ödedikçe daha öncesinde bu uygulamaya girmiş eski oyuncular olarak da nitelendirebileceğimiz kişiler sizin ödediğiniz paralar üzerinden para kazanmaya başlıyor.
Ve ne kadar yeni oyuncu girerse eski oyuncular o kadar fazla para kazanıyor. Bu iki arkadaş diyelim para verip kayıt oldu ve belli bir süre sonra bu iki arkadaş gibi yine giren başka arkadaş üzerinden de daha sonrasından giren bu iki arkadaş para kazanacak. Böyle bir sistem var. Şimdi bu sistem neden sürdürülebilir değil? Çünkü arkadaşlar bu sistemde sürekli olarak yeni bir kullanıcının gelmesi ve eski kullanıcıların para kazanması gerekiyor. Ancak belli bir süre sonra yani dünyada sonsuza kadar yeni kullanıcı gelen bir uygulama, bir oyun olamaz. Bu belli bir yerde doyar. Çünkü artık gelen kullanıcılar da para kazanmaya başlayacak ve para kazanan kullanıcı sayısı arttıkça onu bu arzını karşılayabilecek de bir yeni oyuncu girişi olmadığı için bu sistemde belli bir yerden sonra donacak ve arzı karşılayamadığı için de sistemde bir sıkıntı, bir çöküş başlayacak ve eski kullanıcılar da artık daha az para kazanmaya başlayacak. Bunun sonucunda da insanlar eskisi kadar ilgilenmeyecek ve oyun piyasadan silinecek. Bir diğer başlık ise herkes eşit miktarda para ödeyecek arkadaşlar. Bir giriş fee'si ödeyecek. Bu ödedikleri fee ücretinden sonra üzerinden oyun oynayarak insanlar yine para kazanacak. Ancak arkadaşlar yine sürekli olarak bir para girişi ve daha sonrasında eski oyuncuların da diğer oyuncuların da para kazanmasıyla burada da bir arz talep sıkıntısı yaşanabilir ve yaşanan bu sıkıntının akabinde de tekrardan para kazanma veya para dağıtımında bir sıkıntı çıkacak. Çünkü ortada çok fazla para olacak. Şimdi bir diğer yöntem ise arkadaşlar herkesin girişte eşit olarak bir ücret ödemesi ve ödediği bu ücretler mukabilinde de daha sonrasında para kazanılmaya başlanması. Ancak bunun bu sistemin çok da işleyişli olmaması, çok da popüler olmamasının, daha doğrusu sürdürülebilir olmamasının en büyük sebeplerinden biri burada her kullanıcı para kazanamıyor. Bu yöntemi kullanan play to earn uygulamaları her kullanıcı eşit olarak para kazanamadığı için belli bir süre sonra oyuncu kaybetmeye başlayacak ve yine sistemde eskisi kadar talep görmediği için zamanla popülaritesini kaybedip sistemden silinecek. Yani bu yöntemde şu an için blockchain teknolojisini kullanarak bu tarz oyunlar çıkartan geliştiriciler de bu yöntemi kullandığında belli bir zaman sonra arz talep sıkıntısı yaşarak piyasadan silinme tehlikesi altında kalacak. Yani şu anki teknolojide, şu anki blockchain teknolojisinde yapılan oyunlar çok kaliteli ve ilgi çekici olmadığı için bu da belli bir yerden sonra sıkıntı oluşturacak. Şu anki sistemde bu da ne yazık ki çok işler bir yöntem değil. Şimdi bir diğer yöntem de oynadıkça kazan arkadaşlar. Şimdi burada giriş ücreti veya herhangi bir şey vermeden de oynayabiliyorsunuz. Aslında bu günümüz oyunlarında da var. Metin ikiyi koydum çünkü Türkiye'de çok popüler bir oyundu zamanında ki hala da öyle. İnsanlar bu oyuna girdiklerinde oyun içerisinde kazandıkları itemleri veya diğer tool'ları, araçları satarak para kazanıyor. Ama buradaki sıkıntı şu arkadaşlar. Herkes için eşit şekilde tool ortaya çıkmıyor ve herkes aynı kalitede oyunu oynayamıyor. Bu yöntemin bir diğer sıkıntısı da şu. Zengin olan insanlar için bu oyun daha kolaylaşıyor. Çünkü parasına bastıkça yeni itemler, yeni tool'lar alarak da kendi karakterini, kendi oynadığı kısmı güçlendirerek oyunda bir haksız rekabet ortaya çıkıyor ve belli bir süre sonra bu sistemlerde patlıyor. O yüzden oynadıkça kazan yöntemi de yine blockchain sistemleri için çok da mantıklı kalmıyor.
Zamanla bunların dezavantajı ortaya çıkıyor. Daha sonrasında yine oyuna veya kullanıcılara zarar vermeye başlıyor. Bir diğer yöntem bana kalırsa aslında en mantıklı yöntemlerden biri bu. Çünkü oyun içerisinde para dönmesinden ziyade dışarıdan gelen yardımlar, yani şöyle ki oyuna sponsor olan veya reklam veren, işte Logitech ve Rampage kullandım çünkü bunlar bu markalar oyun içinde yaptıkları, ürettikleri ürünler çok uygun. O yüzden oyun içerisindeki kullanıcılara reklam yapabilmek adına oyunlara belli sponsorluklara, belli işbirliği içerisinde para veriyor. Bu gelen para ile oyun sahipleri veya oyun geliştiricileri de en yetenekli olarak olanları ödüllendirerek aslında belli bir ölçüde dışarıdan para gelmesiyle kullanıcılardan para bekleme değil de dışarıdan gelen yardımlarla para dağıtılması da ayrı bir avantaj sağlıyor. Yine çok mantıklı bir yöntem ama belli bir yerden sonra gelen reklamlar ve eşit dağılımların olmaması sebebiyle de veya insanların oyundan para konusunda belli bir beklenti içerisine girmesiyle belli sıkıntılar doğurabilecek bir diğer yöntem. Şimdi neden sürdürülebilir değil demiş. Ee, aslında videonun başında da bundan bahsetmiştim. Sürdürülebilir değil. Bunların nedenlerinden bahsedeceğiz demiştim. İlk olarak sürdürülebilir bir ödeme yöntemleri yok demiştik. Şimdi bu ödeme yöntemleri sürdürülebilir olmamasını aslında geçtiğimiz slaytlarda sebeplerini anlattık. Para kazanma dışında eğlenceli bir tarafı yok. Şimdi bu ne demek arkadaşlar? Şimdi ekranda gördüğünüz ben birkaç tane oyunu koydum. İşte Call of Duty veya Minecraft veya League of Legends. Şimdi bu tarz oyunlarda insanlar para kazanmayı beklemeden dikkatlerini çektiği için, oyun içerisinde eğlendikleri için ve çok fazla vakit harcarken eğlendikleri için ve oynarken çok fazla zevk aldıkları için defaatle gün içerisinde çok uzun saatler oyun içerisinde kalarak vakit geçiriyorlar ve tekrar oynamak istiyorlar. Yani aslında bu oyunlarda kullanıcı herhangi bir karşılık beklemeden de sadece eğlenmek amacıyla girip vaktini değerlendirebiliyor. Blockchain teknolojisini kullanan uygulamalarda, oyunlarda bu yok. Axie Infinity üzerinden örnek vereceğim. Daha önce eğer bu videoyu izleyip de oynayanlar varsa şöyle bir düşünsün. Eğer Axie Infinity sizlere para kazandırmasa, bu para kazandırmayan oyunu daha önce de bu oyunlardan birini oynadıysanız şöyle bir karşılaştırma yapın. İşte League of Legends oynuyorsunuz. Şimdi bu oyundan herhangi bir para beklentiniz yok ancak gün içerisinde sürekli girip oynayabiliyorsunuz. Ama Axie Infinity için bunu diyemezsiniz. Çünkü sıkıcı ve kullanıcının ilgisini çekecek bir sistemde değil. Yani günümüz blockchain teknolojisinde yapılan oyunlar aslında kullanıcıyı eğlence konusunda çok da çekemediği için bir süreklilik sağlayamıyor. Bir diğer madde ise ödeme miktarları zaman içerisinde düşüyor ve düşmesiyle de oyuncunun motivasyonu düşüyor. Şimdi bu ne demek arkadaşlar? Şöyle ki siz bir oyundan eğlence beklemiyorsunuz. Bir eğlencenizi karşılamıyor ama bir kazanç sağlıyorsunuz. Sağlanan bu kazanç da sizler için ilk ayda yüz dolar olarak kazanıyorsunuz. İkinci ayda bu kazandığınız para kırk dolar ve üçüncü ayda beş dolara düşüyor. Ve zaman içerisinde sürekli olarak böyle düşmeye devam ediyor. Bu şekilde düşmeye devam ettikten sonra da belli bir süre sonra sizler için artık bu uygulama istediğiniz verim vermeyecek ve sıkıcı gelecek. Bunun için aslında bir yaşlı adam hikayesi anlatırlar. Şöyle ki bir yaşlı adam bir durağın karşısında bekliyor. Her gün o saatte o durağın karşısında beklemesi gerekiyor ve durağa da her gün iki öğrenci geliyor. Gelen bu öğrenciler okula gitmeden önce servislerini, otobüslerini beklerken bu yaşlı amcayı görüyorlar ve her gün onunla dalga geçiyorlar. Daha sonrasında amcanın aklına şöyle bir fikir geliyor. Gidiyor ve çocuklara diyor ki onlarla savaşmak veya kızmak yerine gidip her dalga geçtiğiniz için sizlere eğer güzel dalga geçerseniz birer T L vereceğim diyor veya biz birer T L değil de onar T L olarak düşünelim. Diyor ki size onar T L vereceğim. Aradan bir veya iki gün geçtikten sonra diyor ki verdiğim bu para bana ağır gelmeye başladı ve diyor ki sizler için artık verdiğim bu miktarı beş liraya düşürüyorum. Şimdi beş liraya düşürdüğünde bu sefer e, çocuklar kendi içerisinde daha az mutlu oluyorlar ama yine yoktan bir para geldiği için kabul ediyorlar. Tamam diyorlar. Daha sonrasında aradan yine birkaç gün geçtikten sonra amca tekrardan diyor ki ben artık beş lira değil size iki buçuk lira vereceğim diyor yaptığınız her için beş lira da bana ağır geldi diyor. Bu sefer iki öğrenci daha da mutsuz olmaya başlıyor çünkü kazandıkları para azalıyor. Belli bir süre geçtikten sonra bu amcamız parayı bir liraya düşürüyor, elli kuruşa düşürüyor, yirmi beş kuruşa düşürüyor. Yani başta hiçbir karşılık beklemeden yaptıkları bu para zamanla azaldığı için belli bir süre sonra artık yaptığınız her şaka veya her dalga geçtiğiniz için size on kuruş vereceğim diyor ve bu sefer öğrenciler kendi içerisinde kazandıkları paranın bu kadar düşmesi sebebiyle yapmaya değer olmadıklarını düşünüp yapmaktan vazgeçiyorlar. Ya bu psikolojide aslında buna benzer bir hikaye var. Ben birazcık daha buraya uyarlamaya çalıştım mantığı anlatabilmek için. Yani zaman içerisinde kazancınızın düşmesi çalıştığınız işler için de bunu düşünebilirsiniz. Siz sürekli aynı işi yaptığınızda sizlere zam değil de verilen para daha da düşürüldüğünde bu sefer sizin motivasyonunuz kaçacak ve zamanla o işten soğuyacaksınız. Aslında bu da bir diğer insanların ilgisini, alakasını veya sürdürülebilirliğini etkileyen önemli yöntemlerden, önemli sebeplerden birisi de diyebiliriz. Şimdi bütün bunların sebebi ne? Arkadaşlar şimdi blockchain teknolojisi bizlere birçok yenilik, birçok e, kolaylık sağlıyor. Ama bu oyunlar için şu andaki sistemi düşündüğümüzde bize çıkarttıkları oyunlar gerçekten de blockchain teknolojisini kullanmaya e, değer mi, gerekir mi? Yani bu bir zorunluluk mu? Aslında bu soruyu bize getiriyor. Çünkü şu mantıktan kesinlikle kaçınmalıyız. Blockchain yeni bir teknoloji. Her şeyi uyarlayalım, her şeyi de onu kullanalım. Mantıklı olmaz. Neden? Bunun için de şöyle bir örnek vermek istiyorum sizlere. Tekerleği düşünün. Tekerlek ilk icat edildiğinde gerçekten insanların hayatlarını inanılmaz derecede kolaylaştırdı ve yeni bir çağın başlamasına sebep olacak kadar önemli bir buluş aslında. Daha sonrasında şimdi bu tekerlekleri günümüzde biz otomobillerde kullanabiliyoruz ve inanılmaz derecede yararlı, onlar için de çok önemli bir unsur. Kullanılması gereken bir ihtiyaç olarak nitelendirebiliriz. Çok da önemli bir teknoloji. Ancak şimdi bir tekerleği deniz altında kullanabilir miyiz? Yani veya kullanırsak ne kadar mantıklı olur? Veya şöyle düşünelim, bilgisayarlarımızda biz tekerlekleri kullanıyor muyuz? Veya cep telefonlarını kullanmıyoruz. Sebebi ne? Çünkü her teknoloji bütün dünyadaki sorunları çözmez. Yaptığın çok büyük bir buluş da olabilir ancak bunları yerinde kullanmak çok önemli. Yani biz tekerleği arabada kullanırken bu çok iyi bir teknoloji deyip deniz altında da kullanmaya çalışırsak bu bizlere farklı sonuçlar doğurabilir, farklı zararlar verebilir.
Bu yüzden yeni çıkan her teknolojiyi fütursuzca her şeyi uygulayacağımıza birazcık daha mantık çerçevesi içerisinde değerlendirip gerekli yerlerde kullanmak mantıklı. Tabii ben bunu derken blockchain teknolojisi oyunlarda asla kullanılmasın demek de istemiyorum. Şöyle bir örnek vermek istiyorum. Oyunlarda mesela bana kalırsa blockchain'ler şu şekilde veya bu yeni teknoloji şu şekilde kullanılabilir. Oyunlar için karakterler yaratılıyor veya her oyunda bir karakteriniz, bir avatarınız oluyor. E, biliyorsunuz N F T'ler aslında sizlere e, sanal dünyada bir tapu sağlayabiliyor. Bir fotoğraf için, bir yazı için, bir belge için sizlere bir tapu sağlayabiliyor bu N F T'ler. Çünkü bir N F T'nin internet üzerinde fotoğrafını çekip bu benimdir diyemiyorsunuz. Çünkü bu N F T'ler sizin cüzdan adreslerinize ve sizin kişisel hesaplarınıza kayıtlı. Bunların aynı teknolojisi oyun karakterleri için, oyun e, skinleriniz veya oyun avatarlarınız için de kullanılarak yarattığınız karakter veya hoşunuza giden bir sistemi oyun içerisinde uyarlayıp sadece sizlere özel kılınabilir. İşte blockchain teknolojisini gerçekten oyunlara da indirgemek istiyorsak sanal dünyada kendimize ait bir şey yaratabilir ve bunları da oyuna uyarlayabiliriz. Yani her gördüğümüz şeyi her yerde uygulamaktansa birazcık daha mantık çerçevesinde işimize nasıl yarar bunu düşünüp hareket etmek bana kalırsa en mantıklısı. Şimdi oyna kazan, play to earn nedir diye daha doğrusu birazcık daha durumu özetleyecek olursak arkadaşlar, blockchain teknolojileri bazı konularda fütursuzca kullanıldığı için zaman içerisinde oyunlar popülaritelerini kazanıyor ve ardından bu e, özelliklerini kaybedip piyasadan yok oluyorlar. Peki neden bu oyunlar çıkartılıyor? Aslında blockchain e, developerları yani geliştiricileri şunu istiyor. İnsanları blockchain teknolojisine dahil edip bir şekilde ilgilerini çekebilmek istiyor. Bu yüzden oyunları çıkartıyor veya e, insanlar yeni token veya projelerini çıkarttığında belli oranlarda para kazanabilmek için bu tarz işlemlere veya bu tarz uygulamalara başvuruyorlar. Ancak az önce de belirttiğim gibi bunlar olurken şunu düşünmemiz gerekiyor. Yapılan bu sistem bizlere ne gibi kolaylık sağlıyor? Blockchain'ler bize çok farklı yönlerden veya yeni çıkan projeler, N F T'ler veya Metaverse gibi uygulamalar bizlere çok farklı kolaylıklar sağlıyor. O yüzden yaptığımız, getirdiğimiz bu yeni teknolojileri birazcık daha mantık çerçevesinde hayatlarımıza uyarlarsak daha sürdürülebilir ve uzun vadede projelerin ortaya çıkabileceğini düşünüyorum. Videonun başında da söylemiştim bunu. Ben burada tamamen kendi fikirlerimi belirtiyorum. Sizler de bu konuda eğer benden farklı düşünüyorsanız veya buna katkı yapacak, beni destekleyecek veya zıttında düşünceleriniz varsa birkaç dakikanızı ayırıp yorumlarda belirtmenizi istiyorum ki kendimize en azından bizler de bu içerikleri sizlere oluşturan bizler de kendimize daha farklı bir bakış açısı kazandırıp daha farklı konularda düşünelim. Benim bu videoluk anlatacaklarım bu kadar. Umarım sizler için yeterli ve anlaşılır bir anlatım olmuştur. Benim bu videodan aslında sizlerden en büyük beklentim biraz da olsa sizlere bir şeyler katıp ilginizi çekip bir sonraki videoda da yine aynı şekilde sizlerle buluşabilmek. Umarım bir sonraki videoda da sizlerle buluşabiliriz. Bir sonraki videodan haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı, bildirim zilini açmayı unutmayın. Şimdiden hepinize bol kazançlar, iyi haftalar.